Tatil anlayışı nedir? Öncelikle merhabalar. Thailanda gelmeyin, paranızı yazık. Denize giremiyorum ama plaja geliyorum ve güneşleniyorum. Tatil anlayışı nedir? Benim otelim şurada iki üç sokak, dört sokak arkada. İşte bin beş yüz baht veriyorum. iki bin beş yüz T L kadar. Oradan kalkıyorum mesela sabah. Şu gördüğüm meyveyi alıyorum. Dosdoğru dediğim gibi İngiliz ajanların içinde geçerek barların kenarında oturuyorlar. Saat onda on birde başlıyorlar içmeye. Geliyorum. Burada dört saat beş saat güneşleniyorum. Mis gibi kendimi sıcakta iyi hissediyorum. Böyle. Bak adam da aynı şekilde yapmış. Atmış kendini, simsiyah olmuş. Akşama kadar bak Taylılardan başka denize giren var mı? Yok. Üst başlarıyla giriyorlar ve deniz leş gibi. Gerçekten yani o kadar pis ki. Şöyle biraz size göster, yani biraz zaman alacak ama bütün her yer öyle. Bak kapkara yani hiç bir şey yok. Karşıdaki konteynerları görüyor musunuz? Büyük gemileri. Hep bunlar şey yani o kadar kötü ki deniz. Yani leş gibi. Bu kadar güzel bir kuma, bu kadar güzel bir kuma yakışmıyor bu ya. Leş gibi leş. Yani ben eğer denize bir kere girdim, o da nerede girdim? Koh Lang'da girdim. Şu karşı adada. Orada. Yani yemin ederim bir daha denize girmedim. Tayland'dayım iki ay. Yani Endonezya'dan sonra Tayland'a geldim. on beş gündür, yirmi gündür Tayland'dayım. Yani iki aylık tatile çıktım. iki ay diyecektim. İnanın yemin ederim ki e, nedir onun adı? E, şey yok. Yani denize bir kere girdim. Ayın kaçında girdim buraya? Ayın e, aralığın on yedisi miydi, on sekizi mi neydi? Yani bir kere denize girdim yani. Yani girilmez hiç, leş gibi. Çok pis. Geliyorsun, meyveni alıyorsun, plaja atıyorsun kendini, güneşleniyorsun. Bu. Bunun için yüz yüz yirmi bin lira vermeye benim için değer mi? Bilmiyorum yani. Yani bunun yerine Cancun'a gidebilirdim, Meksika'ya veya işte ne bileyim Kanada'ya veya işte, e, Avustralya'ya gidebilirdim. Daha farklı bir yere gidebilirdim. Yani değmez, değer veya değmez, onu artık siz kararınızı verin. E, o yüzden, e, şey yapmayın yani, hani cebinizdeki paraya yazık, burada öyle kadın madın şudur budur yok. Hatta dün İtalyan biriyle konuştuk. Ya dedi aylık dokuz on bin yaşlı adam, altmış beş yaşında. Dedik ki yani İtalya'ya götürdüm. Kav-, döndü geldi. Ben onun evinde yaşamaya çalıştım. Sabah kalkıyorum ineklere bakıyorum diyor. Yatıyorum ineklere bakıyorum diyor. E kardeşim hiçbir şey yok diyor. Almış Tayland'ın bilmem İsan diye bir yerine gitmiş. Anlatıyor adam yirmi otuz kırk senedir kalıyor. Bana göre yani Yahudi tipliydi ama İtalyanım dedi. Biraz zorladım ama bir şey demedi. Yüzünden böyle baktığım zaman bu Einstein'in Einstein ölen adam var ya, ona onun yüz tipi, e, iç, iç, iç tarafında o gö-, şey vardı. Yani demek istediğim burada Güneş, otel, yemek benim için kafi. E, bu ben bunu e, her zaman kendime şey edindim. Hayatın akışına bıraktım. Yani öyle yok kadınmış, yok şuymuş, yok buymuş. Alın satıcı. Ee, şeymiş yok yani. Hani nedir onun adı? Ee, yok yani, yok. Yani e, e, bir şey yok. Gelmeyin yani, tavsiye etmem. Ee, güzel gününüz olsun. Görüşmek dileğiyle.